Öyle. Türkiye'de öyle bir şey yok. Adamlar yani bir şeylerden anlatıyor oğlum. Sen kimsin lan sikimin kafası? Hayatımda daha bir şey görmemişsin oğlum. Daha milyonu vurdun mu oğlum sen? 1 milyon euroyu vurdun mu? Yok. E ne 1 milyon eurodan konuşuyorsun amına koyayım?
Bak burada bir izleyiciden bir soru var. Gerçeğe dayalı, dayanıkları olmayan drill parçalarda, hani bu işte vurdum kırdım şunu yaptım bunu yani gangsta kafalarında takılıp.
Emmoğlu yemin ediyorum %90'ı fake.
Hayır şimdi fake de olsa buna sen nasıl bakış açısıyla yaklaşıyorsun?
Kopya.
Bak burada demiş ki bu drill parçalar ve klipler hakkındaki düşünceleri neler Massaka'nın diyor. Gerçekte hayatı bu tarzda uyuşmayan insanların bu tarzda üretmesi şarkılarını mantıklı buluyor mu demiş.
Bulmuyorum tabi. Çünkü biz Avrupa'da yaşıyoruz. Orijinalını da görüyoruz. Kopyasını da görüyoruz. Lan oğlum birebir kopya yapıyorsun. Ama bizim müziği kopya yapamazsın. Çünkü biz onları dinlemiyoruz. Orijinal neyse o. Massaka Sound ayrı. Çünkü görüyoruz babam yani hepsi kopya yapıyor lan. Birebir oğlum sözlerini bari alma lan. Flow'unu almışsın, sözlerini alma bari. Çok kopya var emmoğlu ya. Dediğim gibi yani limuzinden iniyor klipte. Eve giderken dolmuşla gidiyor.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum yani? Çok fake var emmoğlu.
Özgünlük muhabbeti. Yani özgün olmak farklı bir şey yani.
Oğlum çok hızlı lan bu şey chat.
<laughs> Tamam ben senin yerine ayarlıyorum.
Sen harbi profesyonelsin oğlum.
Seste sıkıntın var lan.
Lan.
Yok yok.
Yo.